Vücudumuzda bulunan en çok dördüncü katyondur. Magnezyum insan vücudunda 300'den fazla metabolik reaksiyonda rol oynamaktadır. Oldukça önemli bir mineraldir ve çoğu insanda da magnezyum yetmezliği bulunmaktadır. Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz magnezyum. Metabolizmamızda çok sayıda reaksiyonda rol alan magnezyumla ilgili sorulara cevaplar arayalım. Magnezyum ne işe yarar? Nerelerde bulunur? Magnezyum hareket ve sinir sistemi, yani kaslar ve sinir hücrelerimiz, ruhsal durum, kan şekeri düzeylerimiz, kan basıncının düzenlenmesi, kalp ritmimizin dengede ve düzenli olması, proteinlerin, kemik materyallerimizin ve genetik materyallerimizin üretimi, enerji üretimi ve bağışıklık sisteminde önemli roller oynamaktadır. Bunlar sadece vücudumuzda meydana gelen birkaç olayda magnezyumun ne kadar etkin olduğunu göstermektedir. Bunun dışında biraz önce de yukarıda söylediğim gibi neredeyse 300'den fazla moleküler reaksiyonda rol almaktadır. Yani gerçekten önemli bir mineraldir. Magnezyum minerali vücudumuzdaki enzimatik reaksiyonların düzenli işlemesi, dengede olması ve problemlere yol açmaması açısından da oldukça önemlidir. Maalesef sevgili dostlar, organizmamız magnezyum mineralini kendisi üretemez. Aynen diğer minerallerde olduğu gibi. Bu nedenle magnezyumu gıdalardan, besinlerden ve gıda takviyesi dediğimiz ilaçlardan almamız gerekiyor. Vücudumuzda bulunan magnezyumun yaklaşık %60'ı dişler ve kemiklerde bulunmaktadır. %40'ı ise yumuşak dokularda bulunur. Sadece %1'lik kısmı ise kanda yer almaktadır. Bu demektir ki bunu şu şekilde de yorumlayabiliriz sevgili dostlar. Bizim kan testlerinde baktığımız magnezyum maalesef dokulardaki eksik magnezyumu gösterememektedir. Buna gerçekten dikkat etmemiz gerekiyor. Diğer organlara baktığımızda magnezyum kalpte ve beyinde daha çok bulunmaktadır. Peki kaç çeşit magnezyum türü vardır ve bunlar ne amaçla nasıl kullanılırlar? Sıradan bir gözden geçirelim. Magnezyum glisinat, magnezyum malat, magnezyum N-asetil taurinat, magnezyum sitrat, magnezyum oksit, magnezyum hidroksit, magnezyum sülfat ve magnezyum L-treonat. Gördüğünüz gibi magnezyumla bazı bileşikleri bir araya getirerek piyasada kullanılabilecek ürünler oluşturulmuş. Şimdi kısaca bunları gözden geçirelim. Magnezyum glisinat vücudumuza alındıktan sonra diğer türlere göre kullanımı en güzel, en kolay ve en iyi olanıdır. Biyo yararlanımı çok yüksektir. Vücudumuza alındıktan sonra neredeyse bağırsaklardan büyük bir kısmı emilerek vücudumuzda gereken yerlere gitmektedir. Bu ürün alındığında ishal ender gözükmektedir. Adet öncesi sancılarda, fibromiyaljilerde, kas kramplarında, uyku düzensizliklerinde ve anksiyetede etkindir. Magnezyum malat, kronik yorgunluk ve fibromiyaljide tercih edilir. İnsülin direncini düşürür ve ayrıca hücrelerin enerji ihtiyacını sağlamada etkin rol oynar. Magnezyum N-asetil taurinat. Beyinde en çok bulunan minerallerden biri olan magnezyum ve taurin molekülü gerçekten beyin sağlığı için gerekli maddelerdir. Bunların her ikisinin birleştirilmesiyle bu ürün oluşturulmuştur. Kan beyin bariyerini geçerek etki ederler. Uykuyu düzenlemede yararlıdırlar ve migren ataklarının azalmasında ve kaybolmasında etkindirler. Yağ dokusundan kolay geçmesi nedeniyle hücre zarlarından kolayca hücre içine geçmekte ve hücre içindeki magnezyum miktarını artırmaktadırlar. Bir diğer molekül magnezyum sitrat. Magnezyum sitratın biyo yararlanımı diğerlerine göre düşüktür. %30 civarındadır. Kullanıldığında en fazla ishal riski olan moleküldür. Eğer magnezyum eksikliği ile birlikte kabızlık varsa tercih edilebilir. Kas ağrılarında kullanılabilir. Magnezyum oksit. Bunun da biyo yararlanımı düşüktür. Bu nedenle sadece bağırsak temizliği amacıyla kullanılabilir. Magnezyum eksikliğinde kullanılmamalıdır. Diğer magnezyum ürünü magnezyum hidroksit. Bunun da biyo yararlanımı düşüktür. Bu nedenle sadece kabızlık tedavisinde kullanılmaktadır. Magnezyum sülfat damar yoluyla verilebilen bir magnezyum ürünüdür. Aynı zamanda toz şekli de bulunmaktadır. Bu ürün kas ağrılarını azaltmak amacıyla banyo suyunun içine katılarak su banyosu şeklinde kullanılabilir. Magnezyum L-treonat. Bu ürünün de biyo yararlanımı oldukça yüksektir. Kan beyin bariyerini geçme özelliği bulunmaktadır. Uyku düzensizliklerinde, hafızayı güçlendirmekte, odaklanma sorunlarının aşılmasında etkilidir. Alzheimer hastalarında tercih edilir. Sevgili dostlar, bu ürünlerin hepsi piyasada tek tek bulunmakla birlikte bazı biyo yararlanımı yüksek olanların ikili, üçlü hatta dörtlü olarak birleştirilerek piyasaya sunulmuş olduğunu görmekteyiz. Ayrıca diğer mineraller ve vitaminlerle birlikte kombine edilmiş şekilleri de bulunmaktadır. Peki magnezyum eksikliği nedir? Kısaca bir göz atalım. Sevgili dostlar, şunu bilmemiz gerekiyor. Mineral ve vitaminler kanda eksik duruma düştüklerinde birazcık doğru yorumlayabilirsek bu vitamin ve minerallerin dokularımızda da ileri derecede azaldığını tespit etmemiz, aklımıza gelmesi mümkündür. Çünkü kanda eksiklik olduğu zaman biz besinleri yeterince alamadığımız, gıda takviyesi kullanamadığımız zamanlarda dokulardaki vitamin ve mineraller maalesef modern çağın getirdikleri yaşam koşullarından da kaynaklanan bir takım problemler nedeniyle kanımıza geçecek, kanımızdaki normal düzeyi sürdürmeyi sağlayacak. Bu nedenden dolayı biz dokularda ve hücrelerdeki eksiklikleri uzun süre bilmemiz mümkün değildir. Ama bizim sağlıklı yaşayabilmemiz için kan değerlerindeki Eksikliklere değil, dokulardaki ve hücrelerimizdeki eksikliklere göre ya gıda takviyeleriyle ya da yeni beslenme modellerimizle bunları normal hale getirmek durumundayız. Kanımıza baktırdık. Kan değerleri normal. İşte tam da bu noktada dokulardaki vitamin ve minerallerin eksik olduğu anlamına gelmemelidir. Bu nedenden dolayı diğer videolarımda da zaman zaman bahsettiğim hücresel beslenme oldukça önemlidir. Karnımızı doyurmayalım sevgili dostlar, hücrelerimizi besleyelim. Beslenmede ve sağlığımızda bu açıdan olaylara bakmak gerekir. Peki magnezyum eksikliği neden olur? Yetersiz, dengesiz, sağlıksız beslenme. Birinci sırada bu var sevgili dostlar. Daha sonra sık ilaç kullanımları, stres, böbreklerin doğru çalışmaması, karaciğer hastalıkları veya bağırsak problemleri gibi birçok neden bulunabilir. Dokularımızdaki ve hücrelerimizdeki magnezyum eksikliği, tabi eğer varsa kanımızdaki magnezyum eksikliği, alkali beslenme ve alkali yaşam tarzıyla ve gıda takviyeleri alarak çözümlenebilir. Magnezyum eksikliğine yol açan nedenleri şöylece bir sıralayalım. Biraz önce söyledim. Yanlış, yetersiz ve dengesiz beslenme, stresli bir yaşam, mide rahatsızlıkları, alkol kullanımı, diyabet, gebelik, emzirme dönemi, diüretik yani idrar söktürücü kullanmak, uzun süreli antibiyotikler kullanmak, tabii ki ileri yaş. Peki magnezyum eksikliğini nasıl anlarız? Bunların belirtileri nelerdir? Sevgili dostlar, şunu da bilmemizde fayda var. Eğer magnezyum eksikliğimiz varsa maalesef bağırsaklarımızdan aldığımız besinler yoluyla kalsiyumun bağırsaklardan emilmesi gerçekten zordur. Bu nedenle magnezyum eksikliği oldukça önemlidir. Çünkü kalsiyumun emilimini de etkilemektedir. Eksikliğinde kas krampları, adet öncesi gerginlik, menopoza bağlı semptomlar, yorgunluk, depresyon, kas seyirmeleri, göz kapağı seyirmeleri, iştahsızlık, mide bulantısı, kusma ve kalp ritminde bozulmalara yol açma gibi birçok semptom, bulgu ve problemler ortaya çıkabilir. Bir mineraldeki eksiklik sevgili dostlar bir başka mineralin de eksilmesine yol açabilir. Emilim problemlerinden tutun da vücudumuzdaki reaksiyonlara kadar her aşamada bu gözlenebilir. Sizlere ekranda sunduğum tabloda bunları bir bütün olarak görebilirsiniz. Peki sevgili dostlar, magnezyumumuz eksik. Acaba ben nasıl beslensem magnezyumumu tamamlayabilirim, bu eksikliği giderebilirim? Biliyorsunuz bunu defalarca vurguluyorum. Bu videomda da vurgulamak istiyorum. Maalesef günümüzdeki gıdalarımızdaki besin değerleri bundan 20, 30, 40 yıl öncesi gibi değil. İleri düzeyde azalmış durumda. Ama buna rağmen magnezyum ihtiyacımızı bu besinlerden kısmen de olsa sağlayabiliriz. Pazı, lahana ve ıspanak başta olmak üzere yeşil yapraklı sebzeler, fındık, ceviz, kaju, yer fıstığı ve badem gibi kuru yemişler. Yalnız bunlara dikkat edelim, aflatoksin içermemeli. Başta somon olmak üzere diğer yağlı balıklar, deniz ürünleri, kabak çekirdeği ve susam, tam tahıllı ekmekler, süt, yoğurt, bitter çikolata, doğal maden suları, chia ve haşhaş tohumları, muz ve avokado gibi meyveler, soya ve diğer fasulyeler ve esmer pirinç. Aslında çok geniş bir yelpazede sizlere sunduğum ürünlerde magnezyum bulunmaktadır. Bu ürünleri beslenmenize katarsanız ve her gün değişik beslenirseniz buna rağmen magnezyum eksikliği çok nadir olarak da ortaya çıkabilir. Eğer bu ürünleri bulamıyorsanız o zaman magnezyum takviye gıdaları almamızda fayda bulunmaktadır. Şimdi magnezyumun faydalarına bir göz atalım. Magnezyum kas ve sinir sisteminin düzenli ve dengeli çalışmasını sağlar. Biliyorsunuz vücudumuzda her yerde kasımız, her yerde sinirlerimiz var sevgili dostlar. Kemik yoğunluğunun korunmasını sağlar. Magnezyum alkali bir üründür sevgili dostlar. Biliyorsunuz asidik beslenme modelinde vücudumuzda asidoz geliştiğinden dolayı kanımızın alkali pH'ını 24 saat normal düzeyde tutabilmek amacıyla alkalizasyona ihtiyacı var. Bu alkalizasyona ihtiyacı en çok da kemiklerde bulunan magnezyumdan sağlamaktadır. Yani biz asidik beslenmeye devam ettiğimiz müddetçe kemiklerdeki magnezyumumuz kanımıza geçecek, kemiklerimiz boşalacak. Bu nedenden dolayı kemik sağlığının korunmasında magnezyum çok önemli sevgili dostlar. Kan şekerinin düzenlenmesi, yağ ve proteinlerin sindirimi ve enerji üretimi gibi birçok olayda ve metabolik süreçlerde rol oynamaktadır. Ve magnezyum normal düzeyde olduğunda vücut için önemli fonksiyonların yerine getirilmesini sağlamaktadır. Eksiklikte yer alan bulgular, semptomlar ve problemler ortadan kalkar. Eğer bu eksiklik ileri derecede kronikleşmemiş ise aldığımız bu takviyeler sonucunda normalleşme meydana gelebilir. Tabii her şeyde olduğu gibi magnezyum fazlalığında da problemler ortaya çıkabilmektedir. Ama şu konuda içiniz rahat olsun. Günümüzdeki beslenme modelleriyle bizlerde sürekli magnezyum eksikliği bulunmaktadır. Ve bu eksikliği alacağımız besinlerle, gıdalarla yerine koymamız mümkün değildir. Bu nedenle takviye gıda şeklinde ilaçlar almak durumundayız sevgili dostlar. Ama bunun da bilinçsizce alınmaması gerekmektedir. Vücutta magnezyum fazlalığı olduğunda vücudumuz için toksiktir ve genellikle sinir iletiminde ciddi problemlere yol açar. Bunun en bariz örneğini de kalp kasının kasılmasında görürüz. Kalp ritim bozukluğu olarak karşımıza çıkar. Mide bulantısı ve kusma, ishal, baş dönmesi, kan basıncında düşme, solunum güçlüğü, kalbin durmasına kadar giden kalp ritim bozuklukları meydana gelebilir. Özellikle böbrek hastalıklarında, aşırı derecede gıda takviyesi alımlarında ve Magnezyumla etkileşen diğer ilaçların alınımında magnezyum fazlalığı gözükebilmektedir. Sevgili dostlar, şuna da dikkat etmemiz gerekir. Biliyorsunuz belirli yaşlardan sonra çok miktarda ilaç alımı söz konusu. Bazı ilaçlar, özellikle kalp ilaçları ve antibiyotikler magnezyumla etkileşime girebilmektedirler. Bu nedenden dolayıdır ki ilaç kullanan, özellikle kronik ilaç kullanan kişiler mutlaka hekim görüşü almaları gerekmektedir. Günde ne kadar magnezyum almalıyım? Dünya Sağlık Örgütü sağlıklı bir birey için ortalama olarak günde 250 ila 350 mg arasında magnezyum almasını önermektedir. Basitçe düşünüldüğünde kilogram başına 5 mg yeterlidir. Sevgili dostlar, bu videomda sizlere magnezyum konusunda dikkat çekmek istedim. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.